İlkadım Halk Eğitim Merkezi'nin açmış olduğu e, K P S S kursuna giderek atandım. E, ve şu an görevimin başındayım. İlkadım e, Halk Eğitim Merkezi'ne ve öğretmenlerine teşekkür ederim.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, Samsun Halk Eğitim Merkezi'nin başlatmış olduğu K P S S kursundan size kısa bir bilgi vermek istiyorum. Ee, bu zorlu K P S S yolunda e, yanınızdaki yoldaşınız da e, güçlü olması gerekir. E, bu güçlü ekip ve güçlü öğretmen kadrosu ile e, bu zorlu yolu tamamen kolay hale getirebilirsiniz. E, gerek günlük soru çözümleriyle, gerek e, deneme sınavları ile, gerekse tarama sınavları olsun, e, test ve kaynak kitapları ile olsun çok mükemmel bir kadro karşınızda. E, bu zorlu yolda yanınızdaki bu öğretmenlerle birçok şey aşabileceğinize inanıyorum. Sınava çalışan arkadaşlarıma, kardeşlerime, öğrenci kardeşlerime e, kolaylık diliyorum sizlere. Yolunuz açık olsun. Selam.
İlkadım Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü'nün açmış olduğu K P S S kursunda eğitim aldım ve bu eğitimden gerçekten çok memnunum. Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü'ne ve emektar öğretmenlerine çok teşekkür ediyorum.